Çoluk çocuğumuzu açlığa karşı, susuzluğa karşı, yorgunluğa karşı, uykusuzluğa karşı alıştırarak biraz onu da efendim öğretmeliyiz. Yani çikolata almayı öğretip oyuncaklarla odaları doldurup gönlünü şen etmeyi öğrendiğimiz gibi sabretmeyi de öğrenmeliyiz. Şimdi burada bizim kardeşlerimize ben söyledim. Allah razı olsun. Onlar da çalışmaları ilerlettiler. Bir izci takımı kuruyoruz burada. Efendim kurdular, açılışını yaptılar. Tabii bizim kendimize göre kıyafetimiz var. Müslüman olduğumuz için. Efendim kısa pantolon giymeyiz dedik, uzun olacak dedik vesaire. Ama yani biraz dağda bayırda yürümeyi, asta üste efendim muameleyi öğrensin. İntizamı, düzeni öğrensin, çalışmayı öğrensin, yardımı öğrensin diye efendim böyle bir şeye girdik. Burada bir izci birliğimiz efendim Melbourne'da arkadaşlar kurdular. Ben de Melbourne'e gidince önümüzdeki günlerde göreceğim. Efendim ikinci bir açılış merasimi yapacağız inşallah. Türkiye'de de çocuklarımızı biraz böyle yetiştirmeliyiz. Biz karayoluyla bir hacca gitmiştik. Seyyar 100 numaralı çadırları bile almıştık, arabamızın üstüne koymuştuk ama yani kır tecrübemiz olmadığı için 4 tane kazık aldık. Sandık ki kumlara sapladığımız zaman gider beton gibi, bir parmak gitmiyor. Yani öyle şey, yani betonun sertliğinden değil, kazığı siz sokamıyorsunuz. 4 tane kazığı soksanız bile bu kazıkların dik olarak durması mümkün olmuyor. Rüzgar yandan vurduğu zaman yelken gibi deviriyor aşağı. Tepelerinden iplerle uzağa bağlanması lazım. Çadır ipleri ve çadır kazıkları olması lazım. Bizim tabii izciliğimiz efendim böyle şeylerimiz olmadığı için seyahat tecrübemiz. Sonra ben ondan sonra bütün böyle kardeşlerime hep bu gibi şeyleri öğrenmesini tavsiye ettim. Hatta zaman zaman böyle 5 yıldızlı otellerden de daha ileri olan çok yıldızlı, yani gökyüzü altında çadırlı toplantılar yaptık. Aile eğitim toplantıları. Çocuklara izci oymak başkanlarını tuttuk. Efendim dersler versinler de kır hayatını ve kırda efendim ihtiyaçlarını görmeyi öğrensin çocuklar diye. Yani dört duvarın arasında böyle tecrübesiz, bilgisiz bir şehir çocuğu olarak kalmasın diye onları sağlamaya çalıştık sonra da.
Biz şimdi gittiğimiz yerlerde kardeşlerimize diyoruz ki aman izci teşkilatları kurun, aman çocuklarınızı derli toplu yetiştirin, hatta idman dernekleri kurun, yani spor kulübü demek. Şöyle kötü alışkanlıklara kayacaklarına çeşitli idmanlarla, idmanların pek çok çeşidi var. Ata binmek, efendim bilmem koşmak, efendim dağa tırmanmak, yüzmek vesaire vesaire. Efendim yani bedenleri gelişsin, kötü saplantılara saplanmasınlar, hem de topluca dernek halinde çalışmayı öğrensinler, muhabbeti öğrensinler birbirlerine, efendim ilgiyi, yardımı öğrensinler, sevgiyi öğrensinler diye teşvik ediyoruz. Burada da efendim birkaç tane efendim böyle dernek kurduk. İdman Derneği, Gençlik Derneği. Birinci üye de beni yazın dedim teşvik olsun diye. Evet, bunları öğretmemiz lazım. İşte öyle yerlerde öğretiyorlar. Bir yaz efendim tatilinde Eğridir'e gitmiştik. Kovada gölünün kenarında çok tatlı güzel günler geçirmiştik. Çadırlı böyle bir tatil yapmıştık. Oraya bir izci oymak başkanı kardeşimiz de geldi, çağırdık. Dersler verdi. Ben de gittim, sakalımla oturdum önüne. Dersleri gençlerle beraber dinledim. Çok faydalı şeyler. Bunları öğrenmemiz lazım. Öğrenmesi lazım çocukların. Yani hayata alışması lazım. Ciddiyeti öğrenmesi lazım. Askerliğe alışması lazım. Hayatını korumayı, başkasına yardımcı olmayı öğrenmesi lazım. Dağda bayırda efendim tabiat şartlarına, vahşi hayvanlara karşı ne yapacağını bilmesi lazım. Bu da çok güzel. Size de tavsiye ederim. Efendim belki gecikmiş bir tavsiye. Efendim bu çalışmaları yapın. Çocuklar bunları öğrensinler.